Salih Taşdemir kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Hasan. Bugün sizinle beraber Clash of Clans oynayacağım. Clash of Clans'ta hesabımı göstereceğim. Kusura bakmayın arkadaşlar, bildiri geldi. BS'den geldi. Arkadaşlar 2 dakika bekleyin. Şu an keyfinizi bölüyorum ama rahatsız etmeye açtım arkadaşlar, bildirim gelmesin diye. Oyunun sesi size çok geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Hem oyunu hem de beni duyabilmeniz için uğraşıyorum da o yüzden arkadaşlar. Eğer çok gelirse sesini kısarım. Yani bana çok gelirse. <laughs> Siz söyleyemezsiniz gerçi. Hadi bakalım. İşte arkadaşlar benim köyüm bu. Birinci köyüm. Alt kısım güçlü. Üst kısımlara daha geçeceğim sıra onlarda da. Arkadaşlar buradan bana istek atabilirsiniz. İsmimden, ID'imden falan. Klanımız var. Klana gelebilirsiniz arkadaşlar. Klanda herkese birlik atıyoruz. Çok iyi bir klandır. Göstereyim size arkadaşlar. Bakın böyle. Full şampiyon. Full şey işte. Usta. Usta mıydı bakayım? Ligin ismi. Ben sadece oyunu oynuyorum da o yüzden. Ha, ustaymış aynen. Burada da klan ganimetimi biriktiriyorum. Full elektro ejderha şey yapıyorum arkadaşlar. Üretiyorum çünkü çok güzel. Bu da benim ikinci köyüm arkadaşlar bu da. <clears throat> Bakın belediyeyi 9'a basıyorum. Yani inşaatçı binasına. Son seviyeye basıyorum. İşte arkadaşlar sizinle beraber birkaç savaş da yapalım. Bu video galiba çok kısa olacak. Çünkü böyle videolar pek uzun olmuyor. Savaş yapıyor, hemen videoyu bitiriyorlar. Hadi bakalım başlayalım arkadaşlar. Ben arayayım. Arkadaşlar burada durdurup köy buluncaya kadar şey yapmak isterdim ama videoyu durdurduğum zaman bir sıkıntı oluyor. Gidiyor yani. Video işareti gidiyor. Mobizen'den çekiyorum şu an. Logo kayboluyor. Çektiğim videoda ziyan oluyor arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Biraz uzuyor olabilir. Sıkılıyor olabilirsiniz ama elimden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorum. Ben buraya saldırırsam iyi. Kestik. Şuraya kestik. Şimdi ne yapacağız? Saldırma vakti.
Güzel savaş yapalım. Kartal topunu durduralım biraz. Çünkü çok fena vuruyor yani. Ha, kartal topu gitmek üzere arkadaşlar. Tamam, kartal topu gitti. İyi güzel. Bu maçta belki de 2 yıldız oldu. 2 yıldız aldık arkadaşlar. Süper. Oo, görev yaptım. Arkadaşlar fulluyor muyuz yoksa? 3 yıldız mı geliyor? Yok. 3 yıldız gelmez. Sanmıyorum. Üzerine kulesini alırsa 3 yıldız yapabilirim onu. Evet. Hadi hadi ölme ejderha ölme. Aga be. Arkadaşlar 78 yapsa da ejderha çekmeyeceğim ben. Hadi bakayım. 4 seviye elektron bu. Bilmiyorum ama. Son elektron inşallah iş yapar. Kırdı. Hayır. Arkadaşlar X-ray vuruyor. X-ray'ini almam lazım. Hadi elektro. Hadi elektro. Tek bir vuruşuna bağlı. Abi. Oo helal. Yıldırımı aldı. Arkadaşlar %92 oranla savaşımızı bitirdik zaferle. Başarımı tamamlamıştık değil mi biz? Aynen. Oo 100 taş. Çok işime yarayacak. Görev yapmışız. Güzel güzel. I'm easy bro. <laughs> Arkadaşlar klan savaşında da bizi, yani bizi değil biz onları parçalamışız. Bakın. Neredeyse full 3 yıldız. Burası da bizim. Ana beni üçlemişler. <laughs> Arkadaşlar beni üçlemişler. Arkadaşlar bir savaş daha yapmak isterdim ama klanım şu an bakayım 2 kişiyiz. Tek ben varım. Bir de başka biri. O kişi de şimdi kesin elektrosu olmayan biridir. O yüzden birlik atamayacağına göre oyundan çıkalım. Arkadaşlar dediğim gibi kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Yani görüşmek üzere. Bay bay.